BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz bist Taş Toprağın endeksine bakacağız arkadaşlar. Bu sektördeki düşüşleri arkadaşlar, bu sektördeki yükselen hisselere, yükselebilecek potansiyelli hisselere bakacağız. Bu sektörde nasıl bir planlamanız gerekiyor arkadaşlar, bunları konuşacağız bugün. İlk olarak arkadaşlar bist Taş Toprak endeksine geldiğimiz zaman, sektörüne geldiğimiz zaman arkadaşlar burada toplam hisse sayısı 23 tane hissesi vardır arkadaşlar bist Taş Toprağın. Teknik analizlere geçmeden önce arkadaşlar detaylı bir analize geldiğimiz zaman son bir yılda getirisi %67 olmuş. Artan hisseler %14 tanesi olmuş arkadaşlar. Azalan hisseler 9 tanesi olmuş. Burada geldiğim zaman en çok yükselen hisselerde Uşak var, Göltaş var arkadaşlar. Çin Beton var arkadaşlar, Bobet var, Soke var bir de. En çok düşenlere baktığım zaman Doğuk var, Ekser var arkadaşlar, Kale Seramik var burada. Batı Çimento var, Kalekim var arkadaşlar. Burada en çok işlem görenlere baktığım zaman Oyak, Kale Seramik arkadaşlar, Göltaş, Uşak var arkadaşlar. En çok işlem gören hisselere adet olarak baktığımız zaman ise arkadaşlar burada Ekser var arkadaşlar, Ege Seramik var arkadaşlar. Koa Granit var, Uşak var, Kale Seramik var arkadaşlar, bu Çim var. Bu şirketlere böyle baktığımız zaman arkadaşlar şu anlık endeksin seviyesi arkadaşlar 13.336'dır. Bunun grafiğinde baktığımız zaman arkadaşlar daha öncesinde gördüğünüz gibi burada bir üst bir sınırımız var arkadaşlar. Bu da 13.512'ye denk geliyor. Bu 13.512'de arkadaşlar daha önce burada denemiş arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gün bir hafta dayanmış. Ondan sonra tekrar altına düşmüş arkadaşlar. 2 gün yükselmiş. Sonra tekrardan altına düşmüş. Burada fazla dayanamamış. 13.512'nin üstünde fazla dayanamamış arkadaşlar. Burada daha önce gördüğünüz gibi denemiş, geçememiş. Bunların üstünü çizelim isterseniz. Burada denemiş, geçememiş arkadaşlar. Burada tekrar bir deneme yapmış ama geçememiş arkadaşlar. Burada tekrar bir deneme yapmış. Tekrar geçememiş arkadaşlar. Burada tekrar bir deneme var. Küçük de olsa arkadaşlar bir deneme var arkadaşlar. Geldiğimiz zaman arkadaşlar burada tekrar bir deneme içinde olacak. Burası önemli bir direnç seviyesi olacak arkadaşlar. Buradan üstüne çıkarsa ve burada 3-4 kapanış rahatlıkla yapabilirse, daha da üstüne giderse arkadaşlar taş toprak endeksi baya güzel yerlere geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Burada da bir alt sınırımız var. 11.292'nin orada bir alt sınırımız var arkadaşlar. Burada daha önce gördüğünüz gibi burada alt sınırımız var. Buralarda bir deneme olmuş arkadaşlar. Burada MACD ve RSI'lerde güzel işler dönüyor arkadaşlar. Burada göründüğü üzere bu zirvelere daha önce geldiği zaman bu 07 Mayıs arkadaşlar 2024 tarihinde tekrar bir yükseliş olduğu zaman burada göründüğü üzere arkadaşlar bu çizgiyle şu an geldiği durum hemen hemen aynı ama MACD'de arkadaşlar hafif bir yükseliş var burada göründüğü üzere. Bunu böyle koyalım.
Bunu da böyle aldığımız zaman arkadaşlar göründüğü üzere hafif bir yükseliş var. Bu altta da bir tane daha var arkadaşlar. Buraya da geldiğimiz zaman burada da RSI'miz var. RSI'de da daha da belirgin arkadaşlar. Çektiğim nokta burasıydı. RSI'de daha da belirgin arkadaşlar. Yönler yukarıya doğru gösteriyor. Yani taş toprağın bu sefer bu 13.512'yi kırabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Taş toprağa geldiğimiz zaman şirketlerde hangi şirketler var olarak baktığımız zaman arkadaşlar bist 100 olarak baktığımız zaman sektör ortalama çarpanlarına baktığımız zaman arkadaşlar bist 100'ün içinde olanın ortalaması arkadaşlar. Yani bist 100'ün içinde taş toprak sektöründe olan hisselere baktığım zaman ortalaması 7.81'miş. Piyasa değeri ve defter değeri arkadaşlar 1.65'miş. Piyasa değeri en yüksek şirket arkadaşlar Oyak Çimento, hepimizin bildiği üzere. Ondan sonra Konya geliyor arkadaşlar. Ondan sonra Nuh Çimento geliyor. Çimsa geliyor arkadaşlar. Çimbeton, Çimentaş İzmir Çimento fabrikaları geliyor arkadaşlar. Akçansa geliyor arkadaşlar. Batı Çim geliyor. Böyle böyle iniyor arkadaşlar. Şu an zirvemizdeki Oyak arkadaşlar. Oyak'ın FD bölü FAVÖK 9.92'ymiş. Piyasa değeri ve defter değeri 2.92. FK oranı ise 9.61'miş arkadaşlar. OYAK'a özet gelir tablosundan gelirsek arkadaşlar satışlarda %5 yükseliş var. Brüt kar %17 düşüş var arkadaşlar. Esas faaliyet karı %6. FAVÖK'e baktığımız zaman ise eksi 18 olarak bir düşüş yaşamış. Net parasal pozisyon kazançlar ve kayıplara geldiğimiz zaman ise arkadaşlar 2024'ün ilk çeyreğinde 472 milyon kadar bir kaybı vardır. Net dönem karı ise arkadaşlar %94 olarak bir yükseliştedir arkadaşlar. Özet bilançoya geldiğimiz zaman dönem varlıkları %6 düşmüş, duran varlıklar %1 düşmüş, toplam varlıklar %3 düşmüş arkadaşlar. Finansman borçlara geldiğimiz zaman arkadaşlar finansman borçlarının neredeyse hepsi ödenmiş arkadaşlar. Bir 282 milyon kadar bir ödenmemiş borç gözüküyor. Ama net borca geldiğimiz zaman arkadaşlar cash bir firma olduğunu, 5 milyar kadar bir cash bir firma olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Öz kaynaklara baktığımız zaman öz kaynaklarda arkadaşlar %2 olarak bir yükseliş görünmektedir. Dediğim gibi FK oranı 9.61'dir. Fiyat FD bölü FAVÖK arkadaşlar 9.92. Piyasa değeri ve defter değeri 2.98 arkadaşlar. PEG oranı 1.19'dur. Net borç ve FAVÖK arkadaşlar bilindiği üzere cash bir firmadır. Eksi 0.64'tür arkadaşlar. Neydi bizim arkadaşlar sektör ortalamamız neydi arkadaşlar? Sektör ortalamamız FK'mız 7.81, piyasa değeri ve defter değeri 1.65 arkadaşlar. Bu FK oranı piyasaya göre arkadaşlar biraz üstünde fiyatlanmış arkadaşlar. Oyak Çimento'da şu an 75 TL arkadaşlar. Yeni yeni 75 TL'yi gördüğünü hatırlıyoruz zaten arkadaşlar. Buralara <clears throat> yeni geldi arkadaşlar. Nuh Çimento'ya geldiğimiz zaman ise Nuh Çimento'da 255 TL arkadaşlar. Bir diğer Taş Toprak şirketimizin arkadaşlar sektörümüzün bir diğer ismi arkadaşlar. Burada Nuh Çimento piyasa değeri olarak üçüncü bir firma arkadaşlar. Konya'yı söylemedim. Konya'da arkadaşlar burada göründüğü üzere lotu çok azdır arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 4 milyondur. Bunun %15'i sadece piyasadadır arkadaşlar. Onun için Konya Çimento'yu sizler için saymadım. Dediğim gibi üçüncü firma arkadaş, üçüncü şirket arkadaşlar Nuh Çimento'dur. Nuh Çimento'ya geldiğimiz zaman ise özet gelir tablosunda %8 satışlara düşmüş, brüt karı %25 düşmüş, esas faaliyet karı %67 düşmüş, FAÖK'ler %35 düşmüş. Burada da 140 milyon kadar bir arkadaşlar kaybı vardır. Net dönem karı ise arkadaşlar %435 olarak bir yükseliş, güzel bir yükseliş vardır. Özet bilançoya geldiğimiz zaman arkadaşlar burada özet bilançoda dönem varlıkları %7 düşmüş arkadaşlar. Duran varlıkları %1 yükselmiş. Toplam varlıkları %2 düşmüş. Finansman borçları %6 ödenmiş arkadaşlar. Borcun %6'sı ödenmiş. Net borcu da bulunmuyor. Aynı Oyak Çimento gibi net borcu bulunmuyor. Sadece arkadaşlar Nuh Çimento'nun burada 470 milyon kadar bir keşfi vardır. Ama Oyak Çimento, Nuh Çimento'ya göre bayağı piyasa değeri yüksek bir firma olduğu için, bir şirket olduğu için arkadaşlar 5 milyar kadar bir cash bir firmadır. Nuh Çimento ise 470 milyon kadar bir cash firmadır arkadaşlar. Öz kaynaklar ise %6 düşmüş arkadaşlar. FK oranları %15'tir. Piyasa bölü FD bölü FAG 13.74'tür. Piyasa değeri ve defter değeri 2.65'tir. PİG oranı 0.63'tür arkadaşlar. Net borç bölü FAG ise 0.17'dir. Üçüncü şirketimize geldiğimiz zaman Çimsa Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arkadaşlar. Burada da satışlar %11 yükselmiş. Brüt karı eksi 13 düşüş yaşamış arkadaşlar. Esas faaliyet karında eksi 22 düşüş yaşamış. FAÖK'lerde eksi 24 düşüş yaşamış. Net bu parasal pozisyon ve kayıplarda arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman ise büyük bir ölçüde arkadaşlar kazancı vardır bu parasal pozisyon kazançlarında arkadaşlar. Bir 90 milyon kadar bir kazancı vardır. Net dönem karı ise arkadaşlar %14 olarak yükselmiş. Burada özet bilançoya gelecek olursak dönem varlıklar 16, eksi 16 olarak düşmüş. Duran varlıklar eksi 4 olarak düşmüş. Toplam varlıklar eksi 8 olarak düşmüş. Finansman borçları %11 ödenmiş arkadaşlar. Net borcu ise bir 3 milyar kadar bir net borcu vardır arkadaşlar. Üst kaynakları ise eksi 3 olarak düşmüş arkadaşlar. Çimsa Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne çarpanlarına bakacak olursa arkadaşlar FK'sı 11.41 bir fiyatı FD bölü FAG arkadaşlar 10.64, piyasa değeri ve defter değeri 1.61, PİG oranı gösterilmemiştir arkadaşlar. Net borç bölü FAG ise 1.09'dur arkadaşlar. Yani burada Oyak Çimento ve Nuh Çimento'ya göre arkadaşlar Çimsa biraz da geride kalıyor ve bunu da silebiliriz buradan arkadaşlar. Yeni halka arzlardan biri olan Limak Doğu Anadolu Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne gelecek olursak arkadaşlar burada Özet gelir tablosuna bakacak olursak satışlarda %59 olarak bir artış var. Brüt karı %72 olarak bir artış var. Esas faaliyet karı %78 olarak bir artış var arkadaşlar. FAVÖK %60 olarak bir artış var. Net parasal pozisyon kazançları da ise 69 milyon kadar bir kaybı vardır arkadaşlar. Net dönem karı ise %66 olarak büyük bir yükseliş vardır burada Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Özet bilançoya gelecek olursak dönem varlıklar %5 düşmüş, duran varlıklar %22 yükselmiş. Güzel bir yükseliş var arkadaşlar. Toplam varlıklar %8 olarak yükselmiş. Finansman borçları görünmüyor arkadaşlar. Net borcu ise arkadaşlar net borcu da bulunmuyor. 72 milyon kadar bir cash bir firmadır arkadaşlar. 2023'ün son çeyreğindeki 190 milyon kadar bir cash firmayken 2024'ün ilk çeyreğinde 72 milyon kadar bir cash firma arkadaşlar. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman %1 olarak yükseliş göstermiş arkadaşlar. Bu şimdi yeni halka arzdan çıktığı için arkadaşlar FK bölü FK oranları 9.62, FD bölü FAVÖK 9.16, piyasa değeri ve defter değeri 4.49, bilgi oranı 0.02'dir arkadaşlar. Net borç bölü FAVÖK ise 0,06'dır arkadaşlar. Net borcu bulunmuyor. Cash bir firmalar arkadaşlar göründüğü üzere. Ayrıyeten arkadaşlar bu 4 hisse arkadaşlar, bir hissemiz daha vardı, onu sildik zaten. Silmedik de arkadaşlar, onu çok soran olan arkadaşlarımız vardı, onun için eklemiştim ama bana göre uygun bir firma değildi zaten, uygun bir şirket değildi. Bana göre arkadaşlar bu 3 tane şirketi ben radarıma alırım. Ve Taş Toprak arkadaşlar buradaki kırılımı gerçekleştirirse arkadaşlar bu 3 hisseyi dikkatle izlerim zaten. Dediğim gibi bu 3 hisse önemli arkadaşlar. Bu 3 tane hisseyi de siz kendinizden not alabilirsiniz. Ve bu grafiğe bir bakın arkadaşlar. Yani bu grafiği bir izleyin. Eğer bu 13.512'yi kırırsa arkadaşlar, bu kırdıktan sonra hemen alım yapmayın. Birkaç gün geçtikten sonra alım yapın arkadaşlar. Birkaç gün izleyelim, orada durabiliyor mu kalabiliyor mu arkadaşlar. Öyle bir alım yaparız. Ondan sonra ona göre bir yol izleriz arkadaşlar. Ben tekrar bu kırılım gerçekleştirse 3-4 gün geçtikten sonra arkadaşlar bu üstte kalırsa, yani bu 13.512'nin üstünde kalırsa ona göre bir video da çekeriz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşme dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.